Merhaba, ben Emrullah Ergin, 22 yaşındayım. Sakarya Üniversitesi Tarih 3. sınıf öğrencisiyim. 2021 yılından beri Afet Gönüllüleri Derneği'nde gönüllü olarak faaliyet sürdürmekteyim. Afet Gönüllüleri Derneğimiz 2018 yılında Sakarya'da faaliyete geçmiştir. Derneğimiz kısa bir sürede 21 ilde temsilcilik, 6 ilde şube ve ülke genelinde bir ağ oluşturmuştur. Derneğimiz Türkiye çapında 350'si aktif, 1200 gönüllü üyesi bulunmaktadır. Derneğimiz AFAD ile koordineli çalışmalar yürütmektedir. İlimizde genel merkez dışında Sakarya Şube, Sapanca ve Geyve temsilciliklerimiz bulunmaktadır. Amacımız afet ve acil durumlar yaşanmadan önce daha çok insana ulaşmak ve bilinçlendirmektir. Afet Gönüllüleri Derneği çalışmalarının her kademesinde kadın erkek eşitliğine dikkat ederek kadın katılımına önem vermektedir.
Merhaba, ben Samet Çağlayan, Afet Gönüllüleri Derneği Sakarya Şube Başkanıyım. Bulunduğumuz il afet ve acil durumlar bakımından riskli durumdadır. İlimizde de sıklıkla afet ve acil durumlar yaşanmaktadır. Bu nedenle öncelikle ana faaliyetimiz toplumun bilinçlendirilmesidir. Proje tabanlı veya gönüllü olarak dernek bünyemizde bulunan eğitmenlerimizle birlikte hedef kitleler belirleyerek afet farkındalık eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Bir diğer çalışma alanımız da kadın ve erkek eğitmenlerimizden oluşan acil durum müdahale ekibimizdir. Bu ekibimiz profesyonel bir ekiptir. Eğitimleri AFAD tarafından almıştır.
Derneğimiz ilk kurulduğu günden itibaren karar alma süreçlerinde toplumsal cinsiyet eşitliğinde önem vermekte ve bu bilinçle çalışmalarını sürdürmektedir. 6 ilde şubeleşmiş, 21 ilde temsilcilik verdiğimiz örgütlü derneğimizde karar alma süreçlerinde kadın katılımını artırmayı teşvik etmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla en az iki kadın yönetim kurulu üyesi sloganıyla bir politika oluşturduk. Genel merkezimizde hali hazırda yönetim kurulumuzda kadın erkek oranı %40 kadın, %60 erkek şeklinde.
Ben Esra Halis. 2 yıldır Afet Gönüllüleri Derneği içerisindeyim. Arama kurtarma, yangın ve ilk yardım eğitimiyim. İlimizde kadınlar sivil toplumda ve sivil toplumda karar alma süreçlerinde katılım maalesef pek aktif değil. Tabii ki bunun sebepleri iki taraflı. İlimizin gerek muhafazakar olması, kadınların eğitim oranlarının düşük olması ve sivil toplum kuruluşlarının kadın katılımını teşvik edecek politikalar ve alanlar açmaması bu olumsuz durumun yaşanmasını tetikliyor. Biz kurum olarak bu katılımı arttırmak için çalışmalarımızda ve görevlendirmelerimizde kadınlara öncelik vererek kadınların karar verici pozisyonlara katılımlarını teşvik etmeye çalışıyoruz. Alanlara katılım sağlayan kadınlar zaman geçtikçe karar alma süreçlerinde dahil oluyorlar ve bu bizi mutlu ediyor.